Efendim, biz onu çok seviyoruz. O Çarkıfelek'te de o esprileriyle, ondan sonra kim geldiyse o havayı ben göremedim. Onun yaptığı anlık espriler, acaba ne söyleyecek? Sevilen bir isim Mehmet Ali Erbil. Tıraşını oluyor artık, yürüyor. Bir de dede oldu. Ee, ilk evliliğinden kızı Sezin Erbil'le torunu Elisa'yı ziyarete gitmiş. Sosyal medyaya da atmış o görüntüleri veda ederken. Ee, o tabii hem duygusal, son zamanlarda daha böyle duygusal, ateş başında onun e, şeyleri var, videoları. Bu da torunu canım benim, Allah bağışlasın. E, daha da duygusallaştı Mehmet Ali Erbil. Allah şifa versin, tekrar dönsün istiyoruz ekranlara. O çünkü ekranların sevilen yüzü Ali abi. E, Allah bağışlasın diyoruz. Baksana yürüyordu bir taraftan, görüntüleri veriyor Aydın. Neler söylersin? Bir an önce iyileşsin.
Vallahi,
Fizyoterapistime iki bin yirmi bir sürprizi.
Evet. Sürprizi. Şahane bir sürpriz Mehmet Ali Erbil'den. Alkışlıyoruz.
vallahi yıllar önce e,
Canım ya.
Star T V'nin e, yöneticisi, genel müdürü Ömer olduğu dönemde e, o da yaşıyor.
Nedense hastası da onun istekleri doğrultusunda bak, Allah'a çok şükür günleri gösterebildi.
E, yanında yardımcısı vardı, o da yaşıyor.
Çok sağ olun. Herkese nasip etsin.
Ben e, Mehmet Ali Erbil'in e, o dönemde ekranda en başarılı, e, enerjisi en yüksek e, insan olduğunu ama Mehmet Ali Erbil'in e, bant yayın verildiği zaman reytinginin yarı yarıya düştüğünü, çünkü seyircinin canlı yayında acaba bugün ne yapacak diye e, merakla izlediğini, e, bu yüzden e, yedi sekiz saniyelik gecikmeyle e, bir canlı yayınla Mehmet Ali'nin yine e, Çarkıfelek'te döktüreceğini söyledim ve o Çarkıfelek e, Star T V'de yıllar sonra e, benim bu referansımla, önerimle e, Ömer'in de e, haklısın, ben de aynı şeyi düşünüyorum demesiyle başladı.
Evet. Ne söyleyecek?
E, ondan sonra e, Çarkıfelek onunla özdeşleşti, birçok insan sundu ama hiçbiri e, şey kadar e, yok, o tadı vermedi.
O tadı vermedi.
E, çok başarılı bir e, şovmen. E, yani sağlığına kısmen de olsa kavuşmasına, e, yürüme yetisini, kendi kendini e, idare etmesini e, çok sevindim, çok mutlu oldum. E, yani Allah düşmanımı yatalak etmesin. Yani yaşayan hiçbir insanı e, başka birine e, muhtaç etmesin.
Amin. Amin.
İnsan eti çok ağırdır. İnsanlar e, paranız da olsa e, size istediğiniz hizmeti vermeyebilirler, veremeyebilirler. E, İnşallah daha da sağlığına kavuşur.
Doğru.
E, eski hatalarını yapmaz, e, ah almaz. E, yani e, ne dediğimi anlamıştır e, Mehmet Ali Erbil.
Aa, yalnız iyi bir baba, e, iyi bir dede olacağı belli ama bütün eşleriyle de dost, o çok güzel.
E,
Hiçbirini e, bırakmıyor, hep onları eli üzerinde. Kız kardeşi benim arkadaşım, Profesör Doktor Yeşim Erbil, e, abisine çok sahip çıktı. Babaları bir anne ayrı bildiğim kadarıyla. Çok yanındaydı. Çocukları öyle, eşleri öyle. Böyle de bir tarafı var Ali abi.
yani iki, iki zaafı vardı. Çok başarılı, çok yetenekli. E, iki zaafı vardı. Bir kadın, bir kumar.
Evet. Evet.
E, yani e, ikisi de insan ömrünü e, yoran, insanı yoran şeyler. Biri ekonomik açıdan e, özellikle kumar. Yani sabahlara kadar makinelerin başına kalkmadığı günleri hatırlıyorum. E, yani Kıbrıs'ta. Yani kendini e, bir anlamda hor kullandı. Yani Allah bize bir ömür veriyor ama e, bu bataryayı ne kadar sağlıklı kullanırsak o kadar iyi.
Evet.
E, kaçış sendromuna yakalanmasının bataryayı kötü kullanmasıyla alakası yok. Bir şanssızlık, e, çok ender, Türkiye'de galiba iki kişi de vardı.
Alakası yok. Evet.
E, yani ondan mütevellit kaynaklanıyor bu e, şu andaki kronik rahatsızlıkları. Ee, İnşallah daha da iyileşir, daha da sağlığına kavuşur. Ee,
Ben bu görüntüyü gördüğüm zaman Ali abi e, gözümün önünden İbrahim Tatlıses geçti. Geçenlerde e, yılbaşı gecesi Serdar Ortaç geçti. O da M S hastası ve e, yürümekte zorlanıyor Serdar ki benim radyodan arkadaşım biliyorsun. İbrahim Tatlıses'i hepimiz biliyoruz. O program şahaneydi. Çok eğlendim, çok keyifliydi, çok doğaldı Serdar orada. Ve dedi ki Allah bana e, dur sen çok hızlı gittin, bir dur, bir yavaşla dedi. O hatalarını da anlıyor. E, o kadar çok paralar kazandım ki diyor. Yani e, aynı dönemde hepsinin dediğin gibi yaşadığı hatalar, o da çok çılgınca yaşadı. Ama programda gördüm ki biz onu bir e, konser, dijital konserde de bir araya geldik. Çok beğenildi. Yani A dese Serdar e, takipçileri birden çoğalıyor. Hep sevilen isimler ama imtihanları inşallah e, kolaylıkla atlatsınlar. Çok hızlı yaşadım. Allah da bana bir dur, bir yavaşla dedi. Ama ben bunları da atlatacağım dedi Serdar. E, şimdi baktığım zaman Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses çok hızlı koşanlardandı dediğin gibi. İnşallah Allah çocuklarına da.
şimdi Mehmet Ali Erbil, Mehmet Ali Erbil, e, İbrahim Tatlıses, Serdar Ortaç, üçünün de benzer özellikleri vardı.
Evet. Var. Evet.
Zaaflar. Yani o zaaflar e, olmasaydı bugün bu e, fiziksel yorgunlukları da, e, ekonomik yorgunlukları da olmazdı. E, insanlar ve kurumlar zaafları kadar güçlüdür.
Evet.
Yani burada kolaylıkla tıraşın oluyor.
Tabii Serdar e, yılbaşı gecesi e, Kim Milyoner Olmak İster de e, seyrettiğin zaman başka bir e, <laughs> görüntü, başka bir fotoğraf ortaya çıkıyor. E, İbrahim, İbrahim e, Serdar'ın şu andaki en güzel tarafı kendiyle çok barışık.
Çok doğaldı ya. Çok şeydi Ali abi. Bayıldım ben Serdar'a.
Kendi, evet, kendiyle dalga geçmesini e, kendisini biliyor.
Barışık. Hatalarını biliyor.
E, yani yaptığı hataları e, itiraf edip e, özür dilemesini biliyor.
Evet.
Özür dilediği halde aynısını yapıyor mu? Yapıyor.
<laughs> Biraz daha belki <laughs> imtihana gerek var.
Yani bilmem kaç yüz defa tövbe etti kumara, gene oynadı yani.
Ama ben bundan sonra yapacağını pek zannetmiyorum. Çünkü daha olgunlaştı, daha dinginleşti, daha kendinde, daha e, sorgulayabiliyor geçmişini. İnşallah ki yapmaz. Yaparsa da işte e, yani şu, şu anda zaten sağlığıyla uğraşıyor. Kardeşi de aynı şekilde. Kardeşi daha yoğun. E, üç erkek kardeş, e, en küçükleri o daha sıkıntılı dönemler yaşıyor. Ama Serdar'ın bu sene, geçen seneki o yürümede zorluğu, zaten işler konusunda biliyorsun dünya durdu. O konuda hep geceleri çıkıyor, dertleşiyor takipçileriyle. Böyle bir moda girdi Serdar.
Evet.
Evet. Gelelim Cem Yılmaz'a.
Dök içini, dök içini rahatla demişler ona.
<laughs> O da rahatlamış.
O da kovalar dolusu boşaltıyor.
<laughs> Ama çok da doğal yapıyor.